Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte hep hepinize merhaba arkadaşlar.
Benim kanalımın adı hepiniz, hepiniz gelin çocuklar.
Bugün sizlerle birlikte Dragon City'yi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, benim kanalımın adını söylüyorum Muhammed Kanıt'ı.
Dün arkadaşlar ee, üç dakikalık bir video attım yani.
Dün dediğim bugün olmasın. Bugün olmasın.
Arkadaşlar akşam çekiyorum çünkü.
Ay yarın da dedim.
Arkadaşlar çünkü vakit yok. Video çekemiyorum. Şey okul zamanında.
Arkadaşlar kanalımın adını söylüyorum Muhammed çok uzaktan.
Arkadaşlar Burak kanal açtı. Ne hepiniz gelin çocuklar.
Tabii. Bence çok yardımcı çocuğum. Kesinlikle sesi gel çocuktan çalmadı.
Çaldım. Ha doğru. Bu aklıma gelmemişti.
Yani.
O ilk videosu yayınladı. Sessiz konuşmuyor. Çok kötü geliyor.
Benim sesim bok gibi çıkıyor videolarda. Ben anlamıyorum.
Mobizen Mobizen'den ses kapatmayı bilmiyor.
Söylesene bir. Ama şimdi arkaya da müzik açıyorum.
Ben de unuttum arkadaşlar.
Arkaya da müzik açıyorum ben. O yüzden.
Ben müzik açarım abi. Ben de Play Store Play müzik açılmıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Play müzik açılmıyor.
Benim eski tabletimde de açıyorum. Aa, buraya da girmişsin.
Açılıyor ondan sonra gidiyor.
Ben videonda bunu... Sen bu ejderhayı ne zaman çıkardın ya?
Sen uyurken biz çıkartıyorduk. Oo! Bak ben buradaki bir tane daha bir tane aldım.
Habitat mı?
Kesinlikle abimden çalıntı değil.
Ne?
Burası.
Abim böyle yaptı değil mi bunu?
Abimki burası böyle. Hatırladım.
Ya ne kadar çok.
Saf toprak üç elmas.
Aa, bas. Bas diyenler ayağa kaldırsın.
Ma. Arkadaşlar doksan beş elmasım oldu. Şu kutudan hangi bu kutuydu aynen bu.
Bende bundan üç tane var.
Bundan bir elli elmas vermedi, beş elmas verdi.
O onu açtım bunları. Nerede açtın? Onu video izledin değil mi hiç?
Bunu da açtım, bir bok vermedi.
Video izlemişti belli. Yoksa başka yerden vermem
<laughs> Şimdi
Ben burada beyaz kutuyu açtım. Ne verdi? Tahmin et.
beyaz kutu hangi?
Hayır. Beyaz, beyaz L kutuyu.
Hangi lan?
Bundan öncekini karanlık var ya şu an.
Bu.
Yani ondan öncekini.
Ön, ondan önceki bu amına bekle.
Sence ne çıktı? Evet o.
Açık sandığı.
Ne çıktı tahmin et. En üstte yakın bir şey.
E, L şu.
Ee, U ile başlıyor.
Ulu P mi çıktı?
Hayır lan daha geçelim. Yemek çıktı.
H çıksa kazanırım hadi.
Oo, adamın bin iki yüz puanı var. Bizim sıfır ama ya.
Oğlum ben nasıl bunu kazanacağım bilmiyorum. Her boku yapıyorum, saldırıyorum, puan geliyor.
Hayır şimdi çiftleştireceksin, hadi çıkartma bak. Şimdi çiftleştirme.
Mal bütün görev. Hapaz yemekleri sanki önümüzde gibi bileceğiz.
Yumurta çıkar, yumurta çıkar. Saf toprağı çıkarayım.
Çıkar diyenle. Madde üç elmastan ne olacak ya? Zaten bir günde üç elmas geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor.
Gelmiyor.
Savaş, lig savaşı. Bana geliyor.
O, bana ben.
Her gün bir lig savaşını tamamlıyorum ben.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar yine bu düzeni ben kapattım. Bence böyle daha iyi. Burak bilmiyor.
Yo biliyorum.
Arkadaşlar edit var. Şarkı koyma. Ama tablette yer yok. Öyle bir sıkıntı var.
Ne oluyor lan öyle? Ben en son videoyu arkadaşlar kapatırken bitti.
Gösterme.
Ben en son videoyu kapatırken bitti.
<laughs>
Yer yok dedi. Var ya o, o videoyu üç kere aynı anda yükledim ama yer bitti tablette. bir gigabayt yer vardı yani. bir gigabayt'ı ne yapayım lan?
Uuu.
Ma ne oldu, neden mobili sildin?
Yani
Yer yok dedi değil mi?
yok lan. Oynardım da hepsi H otuz beş.
Kritik atıyorum. Kime şekil yapıyordu?
Safra kritik ben de atarım ama kurt yok. Tekrar koydum ben kurtu.
Elmas bas, elmas. Ben bir kere delilik yaptım. Bir elmasım vardı bastım.
Diye ben de bastım. Ben kaç kere bastım? Video yok diye hep basıyorum elmas.
yirmi elmas bastım ben.
Ha, nereye bastın?
Sana. Oy ayağında vanda gitti, vanda gitti.
Elmas bastıydım ben şu an burada değildim. Oo, sana basacağım birazdan göreceksin. Oo, oo, oo.
Murat var ya hiç olmadı. Hiç olmadı biliyorsun değil mi bak. Yani gıdam olmadı yani. Gıdam olmadı. Benim kanala abone olun lan.
Bırak. Hayır olmayın. Gerek yok zaten.
Adım e, Hadi Gelin Çocuklar.
Gereksiz.
Kesinlikle Sesi Gel Çocuk'tan çalmamıştır. Hadi gelin çocuklar.
İlk abonesi de benim tabii ki yani.
Hadi gelin çocuklar. Şarkısını biliyordum, unuttum. Böyle bir şarkı vardı. Rezil şarkı. Mat geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Allah'ım.
Dur.
Seni çok seviyorum Allah'ım.
Mal kadronu değiştirsene. Yine aynı adamı girdin değil mi?
Bu
Mal.
yeter ulan ibne.
Öbürüne gireceğim mal. Mal en sonu bunu bıraksana, bu daha güçlü.
Var mısın? Bu daha güçlü, bu da arttı. Bir de bu dört elementti.
Hangisi kritik atıyor olmasa bırak ona göre.
Yani hiçbiri kritik at.
Mal sen güçlendirme yeri yok mu, güçlendirme yeri? Onu koysana.
Bunu bastım, ben sabah bastım.
Benim hamurda on iki tane mi? on iki tane mi vardı?
Ne?
Hamur. Ben on tane sanıyordum.
On.
on iki tane varmış. Ben bunu
Bunlar aynılardan var.
on iki tane mi? on iki tane alacağım. Yani.
Şimdi fragman izle tek atamaz. Tek atamadı. Fragman izle gel. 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 Gel.
Gelme.
Gel. Gel.
Ya elmas bas oğlum, video çok uzun oldu.
Bye arkadaşlar, ben saf toprağa
Bassana lan elması.
Arkadaşlar para olsa dükkan sizin.
Videonun başlığını ne koyacaksın? Sap toprağa çıkarsan sap toprak koyarsın. Başlığı.
Ben başlık bulurum, sen merak etme.
Ben de benden ortak olması gerekmiyor mu başlığın?
Yok.
Arkadaşlar ben bunu YouTube adamı dedim hemen gelmez.
Yok.
Sadece gelin, sadece hadi koymamış. Gelin çocuklar yazmış ya, böyle bir çalıcı yok ya.
Ne çalıntısı oğlum, ben senin adını bile bilmiyordum. Ne yapıyorum video?
Ben sana demiştim hadi gelin çocuklar demiştim sana ama.
Demedin lan, ne ıvır kıvır ya. Ne yalan söylüyor. Arkadaşlar yalancı paso yalan söylüyor. Yalan makinesi.
Bir ara kalk gel koymuştu.
Ha kalk gel yani, kalk gelin ama.
Ona ben izin vermedim. Ona ben izin vermedim. Ona izin vermedim.
Şak.
Hani.
Ortak değil yani. Para kazanırsak yarı yarıya bu. Yüzde onu bunun, yüzde kalanı da hem YouTube için, yüzde yirmisi yüzde yirmisi Burak'ın, yüzde otuzu YouTube için, yüzde ellisi de benim.
Tamam ben de bunu YouTube
Hayır. Elmas. Aa üç elmas geldi, saf toprağı çıkartıyorum.
Çıkart diyenler el kaldırsın.
Tekrar geldi.
Ama çıkarttım. Sahip olun ya. Sat, sot, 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 sot.
Arkadaşlar bunu
Senin saf yerin yok değil mi? Yazık.
bak, bu da saf toprak.
Bende de var ama çağırmıyorum. Çağrıda L var çünkü.
Hmm, ben ateşe koy bunu ya.
Nadir yazık kafana. Yazık kafana.
Yazık kafana.
Na.
Yazık kafana.
Muhammed'in daha safı bile yok. Arkadaşlar Muhammed ben zaten gideceğim ki bende hepsi açık. Tabii.
Arkadaşlar otuz olacağım. Az kaldı.
Arkadaşlar ben bir günde üç level kastım.
Saf toprak, saf toprak.
Ne? Hiç vermedi. Hı.
üç yüz bin X P verdi, az ya. yüz seksen dört bin niye?
Bana dört yüz bin veriyor. Nasıl üç yüz bin?
Saf toprağı ben otuz yapacağım. Yok yirmi beş yeterli arkadaşlar.
Masum bassana otuza.
yirmi.
Yoksa nasıl yirmi beş? Ama L'leri bas. Yoksa otuz beş yapmayı açamazsın. otuz L'leri otuza bassana.
Oğlum oradan neye gelecek işte, onu da basayım.
Nerede?
Çiftleştirmeden.
He. Ben de kıyameti bekliyorum ya, kıyamet ya boşluk çıkacak bana. Çünkü bende C vardı. C de altmış iki saatten çıkmayacağı için.
İş ya. Baktı hemen. Seni var ya video.
Abi, zaten senin videodan bile görürdüm ki Muhammed. Videonu izliyorum.
Bir de bir de futbolla çiftleştirdim diyor.
Hayır ya ben değil.
Yalancıya bak. Kore futbolu lan o bir kere.
Yok, futbol çiftleştirdim demedim ki.
O yüzden karanlık ve şey olandan bir de Kore futbolundan oldu.
Arkadaşlar elim yoruldu basa basa.
Arkadaşlar tapınağın bakın sekiz seviyeyi basın veya dört. Sonra bir tane onun arkadaşlar ateşler ateşi çiftleştirin. Sonra bırakın ka kara, kara şey tapınağı.
Arkadaşlar video burada bitti hemen. Bitti arkadaşlar, burada video bitti.
Ondan sonra Kore. Oradan sonra yükseldikten sonra Kore futbol.
Eğer devamı gelmesi istiyorsanız video like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Arkadaşlar bir de siyahlı beyazlı onları çiftleştirin.